Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eyüp. Arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum. Ama şimdi PUBG'nin yeni güncellemesi olan kurt adam ve vampir gibimsi bir şey. Neyse, şimdi hemen oyuna girelim. Bulmamız lazımmış. Lazım. Şimdi bir tane adam var. Hemen silah silah silah. Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Kardeş gel buraya. Kardeş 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 kardeş. Tamam, bir yere gitti. Bunu öldürelim. Bir saattir şunu yapmaya çalışıyorum ya. Dur, yapmadan önce bir canımı, ben canımı ya konuşamıyorum ya. Türkçem bozuldu. Şimdi buradan anam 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 anam. Kolsuzum ben. Şimdi şunu alacağım. Sonra ben bunu şimdi ben bunu açmam lazım da adam var yine. Şimdi kapat. Kapa kapa. Adam geldi. Neredesin? Gel buraya. Biri gitti. Gel bakalım sen de. Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Tamamdır. İkisini de öldürdükten sonra wow. Gel bakalım. Kardeş ne yaparsın? Zınk. Neyse ya. Sıkıldım. Direkt şöyle yapalım. Direkt öldürelim sizi. Seni de öldür. Tamam. Şimdi bir canımı dolduramadım. Aa, direkt şunu doldur. Çünkü adam geliyor. Şimdi hemen açalım şunu. Arkadaşlar, bunun animasyonu da bu şekil. Kurt havaya dokunuyor. Zıplıyor zıplıyor ve şöyle yapalım. Şimdi buradan çok güçlü ödüller geliyor. Ama size ödülleri şöyle takdim edeyim. Bir sürü kişisel çok yazı geliyor. Çünkü diyor ki öleceksin diyor, ihtiyacın ne olur diyor. Hemen arkadaşlar, önce şöyle basalım. Şimdi size boss fight'a götüreceğim. İzleyin. Takipte kalın. Şimdi buradan geliyoruz ve zınk diye buna bastığımız zaman elimizle kırdık ve boom. Şunu görüyor musunuz, ne kadar da havalı. İçine girebiliyor muyum? Arkadaşlar, şimdi meydan oku kısmına geldik ve İçeriye doğru geldiğimizde aha burada bir yer bizi karşılıyor. Dracula 5 saniye içerisinde ortaya çıkıyor arkadaşlar. 5 saniye sonra ne olacağını izleyin. Aha bir şeyler olmaya başladı gördüğünüz üzere. Yarasalar geldi, birleşti birleşti, bir şeyler oluyor. İçelim şunu da. Şunu da içtik. Yeter. Ve arkadaşlar bu manyak güçlü. Manyak güçlü, ben size öyle diyeyim. Arkadaşlar kaybettim ben. Arkadaşlar Dracula'ya maalesef kaybettim. Oh, oh. Bir şey olmaz arkadaşlar. Zaten canlanıyorum. Beşin eşyalarım da bende kalıyor. Ya Dracula'yı öldüremedim ya. Ağır zor olduk. Neyse. Bir şey olmaz. Geri döndük arkadaşlar. Yine buradayız. Ben direkt burada atlayacağım aşağı, çünkü yapacak bir şey yok. Adam arayacağım, ne yapayım. Arkadaşlar aslında ben bir şey yapacağım. Benim bir tane daha kurt iksirim var. Arkadaşlar ben size kurtu öneriyorum ama şimdi videoda deneyeyim diye. Vampiri de hemen alalım. Arkadaşlar vampir bu şekilde. Uçabiliyorsunuz. Yukarı da çıkabiliyorsunuz şöyle. Ondan sonra buradan bakın şu şekil bir şeyler atıyorsunuz. Bunu geri alamıyorsunuz tabi. Böyle ileri atılma özelliği var. Ondan sonra başka da bir özelliği yok aslında. Arkadaşlar ben size burada şöyle hemen bir geri gidelim. Arkadaşlar ben size burada kurtu öneriyorum. Kurt saldırmak için değil ama inanılmaz derecede hızlı ve adam bulmakta çok işinize yarayabilecek bir şey. Ve uluma özelliğini kullanarak da ayrıca çok çok hızlı koşabiliyorsunuz. Dönüştükten sonra uluyun ve inanılmaz hızlı koşuyorsunuz. Kilometrelerce yol kat edebiliyorsunuz diyecektim, bir şey oldu. Bir şey yaptım ben de, neyse. Şimdi ne oldu, ben bir daha bir bakacağım şurada ağaçta. Arkadaşlar ben az önce duvarın oraya geldim ve zınk böyle bir şey yaptım. Aa evet, yukarıya doğru tırmanıyoruz. Gördüğünüz üzere ve bir süre sonra olmadı. Neyse.
Zaten adam da bu taraftaydı. Adam burada. Sen pusuyor musun? Sen pusuyor musun? Öldü. Artık o bir şey yapamaz. Bu tarafta da bu var. Al çarpmış işte. Ben de bunu kullanmayı planlıyordum videoda. Aa bak burada da adam varmış. Ben seni de öldüreyim. Kardeş ayıp olmasın. Oo, oo, çok kötü vurdu. Aa çok kötü vurdu. Kabul etmem ki ben. Şu an şurada durayım. Ya 3 numara sen de gel bir yardım et. Adam gelsin. Ha gel gel gel. Şu adamı işaretleyeyim ben. Şurada, şurada, şurada. Şurada kaçıyor adam. Evet kaybettik. <laughs> PUBG yeni gelen güncelleme böyle güzel bir güncellemeydi. Sevdim. Böyle okul olmadığı zaman da ya da okuldan döndüğünde arkadaşlarını çarpıp oynayabileceğim bir şey olmuş güncelleme. Bu kadar.